Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otobüs simülatör oynuyoruz. Bir dakika geçiş yapayım oraya ben. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar oyunumuz ücretsiz. Siz de indirebilirsiniz. Şu anda açılmasını bekliyoruz. Ben de daha yeni indirdim. Oluştur dedik ve firmamızı oluşturup uzak yerlere gideceğiz. Arkadaşlar bu arada e, otobüsün rad bir tane oyunda radyosu var. Onu açmayacağım arkadaşlar. Belki telif yiyebiliriz. Şimdi firma logo şey logoyu seçiyoruz. Kart an, kanat şeyini seçtim. Şimdi avatarı seçelim. Seçiyorum. Şunu seçelim arkadaşlar. Sarı kafa bir şey. Firma ismini girelim. Firma ismi Pro. Yok yok Pro değil, pardon arkadaşlar. Pro girmeyeyim. Firma ismini şey yapacağım. Ka e, Kartal yaptım arkadaşlar. Firma ismini. Şoför ismini de Efe yaptım. Kendi ismimi. Şu anda otuz üç lira verdiler. Şu anda ilk olarak yapacağım şey arkadaşlar, otobüse bir şey alacağım. İlk internet alacağım. Şimdi ilk garaja gidiyoruz. Garajda satın al diyor. Oraya gireceğiz. Pardon arkadaşlar, satın ala girmeyeceğiz hiç. Göstere girdik. Şimdi seç diyelim ve buradan bir şey almayacağım arkadaşlar. Almayı düşünmüyorum. Boyada boya da değil. Başka sıfır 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 diyor. Oraya gireceğiz. White yirmi diyor. Şimdi arkadaşlar on altı bin lira verdim. Multimedya da her şeyimiz tamamlandı. Şimdi ah! Pardon. Zaten sonrası bu. Şimdi Tekirdağ'dan Kıbrıs'a gideceğiz. İlk olarak bilet parasını yapacağım. Altmış lira verdim. Saatimiz Alıyorsunuz. Ve alışveriş aldım. İlk marketin yolculuk olduğu için herkes ayı var. Sınıfı aldım. Şimdi sonunda alıyoruz ve arkadaşlar şimdi altı vereceğim. Bekliyorum. üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar başla dedim ve Tekirdağ'dan Kocaeli'ye gidiyoruz. İki dakika bir şeye baktım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar ben bunu içeride yapacağım ama maalesef ki radyoyu açmayacağım. Telif yeme şansımız var. Ne diyor? De arkadaşlar otobüsümüzü çalıştırdım. Ay pardon. Arkadaşlar ben şimdi hemencik direksiyon yapıp geleceğim. Çok özür dilerim. Arkadaşlar e, videoyu durdurdum, hemen direksiyon seçip geldim. E, şimdi bekliyorum. Şimdi çalıştırdık. İç görüntümüzü açalım. Şimdi başlayalım. Tekirdağ'dan Kocaeli. Tamam arkadaşlar olabildiğince hızlı çarpmamaya çalışacağım. Şimdi güzel bir şekilde gidelim. Fren tutmadı. Şimdi hemen şu koltuğu kaldırayım biraz. Tamam, şimdi gidelim. İlk buradan yolcuları alacağız. Sonra da e, şey yapacağız.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Arkadaşlar burayı atlıyorum. Çok e, uzun olabilir. Yani yavaş yapıyorlar. Şimdi geçelim. Tamam, Kocaeli yolcuları. Bunu da tamamladık. Şimdi gidiyoruz. İstikamet Kocaeli. Gidiyoruz. Aç Hüsamettin abi. Aç Hüsamettin abi. Aç. Tamam. Sağ ol Hüsamettin abi.
Arkadaşlar şöyle abi arkadaşlar böyle ani bir dönüş yaptım ama ah. Multimedya'yı açtım. Klimayı açtım. Ekranı da açtım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Arkadaşlar mutluluk ve açlık hepsi yüz oldu.
Afiyet olsun.
Lan bu lafta etmeyeceksin. Köpek. Uçak bileti daha ucuz otobüs biletinden diyor. Keşke uçağa binseydim diyor. Yol diyor seksen yap, e, yetmiş dokuz lira falan yaptım. Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar şundan giriyorum. Hmm, bunu seksenden daha yukarı yapacağım. yüz, yüz yirmide gideceğiz. Tamam. Arkadaşlar otuz dakika otuz dakika molaya vereceğiz. Ee, verdiğimiz sırada ben videoyu durduracağım. Biraz telefonu bir yere koyacağım ki telefon çok fazla ısınmasın. Arkadaşlar şu an Arkadaşlar bu normal bir otobüse göre çok hızlı bu gidiyoruz. Hızlı şekilde. Bu arada bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar galiba az önce şey teker patladı. Şimdi şuradan bir dönüşeceğiz. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar şuradan dolanmam gerekecek. Tamam. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar bu videoyu beğenip arkadaşlar bu videoya on bin like. Otobüsümü yıkıyor. Arkadaşlar şurada birazdan otuz dakika mola vereceğiz. Için telefon çok ısındığı için otuz dakikanın içinde bu telefonu soğutmam lazım. Soğutamazsam telefon patlar. Çok fazla ısındı.
Gidiyor, gidiyor. Şimdi arkadaşlar, au! Of, arkadaşlar dalmışım bir an yola ya. Şey, direksiyon döndürmesini unuttum. Arkadaşlar,
Güpe gündüz sallandırır.
arkadaşlar yeni abartmam.
Aşk seni de beni de allandırır. Haberin olmaz ballandırır. Gözüne inanma dümdüz yolda. Güpe gündüz sallandırır.
Arkadaşlar bakın stadyum olmuş. Stadyumu açmışlar arkadaşlar. Stadyum güzel olmuş. Şu anda
Koruma benden sen kendini. Sana senden daha iyi bakarım. Bir daha düşünmene gerek yok. Üşüyemezsin, ben seni yakarım.
arkadaşlar neden
Yüreğinden dökülmeyen hiçbir kelimeni dinlemiyorum desem.
direksiyon şeyini doldurdular.
Hiçbir şeye zerre üzülmeyen. Sen nasıl bir insansın? Ölür müsün özlem?
Arkadaşlar
Aşk seni de beni de allandırır. Haberin olmaz ballandırır.
Özlem abla videodayım.
Gözüne inanma dümdüz yolda. Güpe gündüz sallandırır. Aşk seni de beni de allandırır. Haberin olmaz ballandırır. Gözüne inanma dümdüz yolda. Güpe gündüz sallandırır. Aşk seni de beni de allandırır. Haberin olmaz ballandırır. Gözüne inanma dümdüz yolda. Güpe gündüz sallandırır. Aşk seni de beni de allandırır. Haberin olmaz ballandırır.
Arkadaşlar e, bugünlük videomuz bu kadardı. E, üzgünüm biraz kısa yaptım ama telefon acayip bir şekilde yanıyor. Görüşürüz. Bay bay.